Hamburg, Almanya'nın kuzeyinde yer alır. Kuzey Denizi'ne akan Elbe Nehri kıyısındadır. Şehrin tam merkezinde bir göl yer almaktadır. Ayrıca içinden sayısız nehir akmaktadır. Bu görüntüsüyle biraz Venedik'i de andırır ama tabii binalar daha modern. Bu geçen nehirler nedeniyle bir sürü köprü, caddeleri, sokakları birbirine bağlayan bir sürü köprü görmek mümkün. Çok güzel yansıma fotoğrafları alabilirsiniz eğer hava uygunsa. Hamburg önemli bir kent. Almanya'nın dünyaya açılan kapısı. Almanya'nın en büyük limanı Hamburg'da. Bu limanla Avrupa'nın ikinci, dünyanın da 9. büyük limanına sahiptir Hamburg. Noel öncesi Noel pazarlarını görüntülüyorsunuz. Demin bahsetmiştim, kanallar, modern yapılar, eski binalar, tarihi doku. Fakat burası İkinci Dünya Savaşı sırasında önemli bir kent olduğu için, liman kenti olduğu için bombalamalara maruz kalmış. Çok insan ölmüş. Hamburg için fazla zamanımız yoktu. Kısa zamanı değerlendirebilmek için yapabileceğimiz en iyi seçimi yaptık. Büyük bir şehir turu kiraladık. Otobüsle Hamburg'u dolaşalım dedik.
Maalesef dişlerimi yaptırıyorum. Tam da alışamadım yeni duruma. Konuşmam peltek çıkıyor. Evet, liman bölgesine doğru gidiyoruz. Aslında Hamburg'da tam gezmek için 2-3 gün, minimum 2 gün gerekiyor. Buralar otobüsle değil de yürüyerek gezmek lazım. Fotoğraf çeke çeke. Bizim öyle bir şansımız olmadı. Zaten Aralık ayı, kuzey ülkesi, havalar da erken kararıyor. O yüzden otobüsle yetinmek zorunda kaldık. Bu arada fonda duyduğunuz müziğin bestesi bana ait. Gördüğünüz gibi çok büyük bir limanı var Hamburg'un. Liman boyunca otobüsle ilerliyoruz. Birazdan bir sürü barların, gece kulüplerinin yer aldığı San Paulo'ya doğru ilerliyor olacağız. Tabii liman kenti olduğu için özellikle denizciler için o dönemde, yani eskiden biraz da batakhane sayılabilecek tarzda eğlence yerleri varmış. Şimdi onların hepsi düzgün, en azından batakhane diyemeyeceğimiz bir formata dönüşmüş. Yeniden şehrin merkezine doğru ilerliyoruz. Sokaklarda yılbaşı heyecanı, sağda solda yılbaşı için koşuşturan, alışveriş yapan insanlar, Noel pazarları, herkes gülümsüyor, mutlu.
Ve biraz evvel bahsettiğim göl sol tarafta kaldı. Bu göl kıyısında değeri birkaç milyon euro olan son derece lüks görünümlü villa tipinde evler var. Herhalde bir Alman için burada yaşamak tıpkı bizim Boğaz'da bir evimiz olsa da otursakla aynı hissiyatı veriyor. Hamburg'a daha çok zaman ayırmak lazım. Yazın gelmek lazım sanıyorsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.